Efendim herkese yeniden merhabalar. Ee, bir uzun aradan sonra yeniden bir araya geldik. Kusura bakmayın. Ee, bu kusur da değil. İşimle ilgili çalışmalar yürütüyorum. Ee, birçok seyahatlere gitmek zorunda kaldım. Ee, ve bu seyahatlerde elde edindiğim bilgileri e, süreç içerisinde konuyla ilgili videolar yapınca sizlerle paylaşacağım. Konular zaten biliyorsunuz. Terörizm, terör e, ve Türkiye'nin dış ilişkileri, dünyada gelişen konular. Şimdi bugün biraz kızgın, öfkeli bir şekilde oturmuşum. Gözlerimden, bakışlarımdan da siz de anlıyorsunuz. E, cidden artık tahammül edilir hale e, kalmadı. Bütün dünyada Müslümanlara yönelik saldırı ve birçok yerde soykırım yapılırken, halkı Müslüman olan ülkelerin liderleri ve Müslümanların içerisinde öncü olarak kanaat önderi, lider, şeyh, gavs, cavs, tarikat lideri bilmem ne bulunan kanaat önderi e, olarak görünen insanların ise e, hiçbir dişe dokunur, hiçbir çürük dişin kovuğunu dolduramayacak işlerle uğraşmaları artık tahammül sınırını aştı. Bakın Gazze'de yaklaşık dört aydır Müslümanlara yönelik soykırım yapılıyor. Halkı Müslüman olan ülkelerin liderlerinden ses seda yok. Bir tek Türkiye ve Malezya kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bütün Araplar Arap olan Filistinlere ihanet ediyor, Katar hariç. Öbür yandan Asya'da Müslümanlara inanılmaz zulümler yapılıyor. E, Hindistan'da Müslümanlara yönelik ciddi bir soykırım ve etnik teno-, e, temizliğe çalışılıyor. Ya etnik temizlik ya da soykırım iki arada, e, iki e, politikada yürütülüyor ve bu etnik temizlikte ciddi mesafeler kat ediliyor. Hintli Müslümanlara en yakın olan Pakistan bu konuda bir şeyler yapmaya çalışırken bir bakıyorsunuz hiç beklemeyen, hiç kimsenin aklından geçmeyen, şeytanın dahi aklından geçmeyen bir durum ortaya geliyor. İran, Pakistan topraklarını vuruyor. Zaten İran konusu ayrı bir e, video konusu. Yani çok özetle söyleyeyim. İran, Haçlıların ta Selçuklardan bu yana İslam dünyasına e, geçişinden bu yana İran neredeyse bütün tarihinin tamamı Safevilerde olsun, e, Kaçarlar döneminde olsun, Akkoyunlar döneminde olsun hep İslam dünyasına çıkarlarına aykırı hareket etti. Kaçar Hanedanlığından sonra İran'ın Pehlevi Hanedanı'na, yani Fars bir aile ve Hümeyni rejiminden sonra tamamen dini görünümlü Fars faşizminin kontrolüne giren İran, dış politikada tamamen İslam ümmetinin çıkarları aleyhine ve İslam ümmetinin zararına faaliyette bulunuyor.
Eğer bugünkü İran'ın o çok özür dileyerek söylüyorum kolpa tırnak içerisinde politikaları olmasa İsrail'in bölgedeki vahşeti batılı devletler tarafından çok ciddi anlamda sorgulanacak. Bugün sorgulanıyor ama Batı halkının zorlamasıyla sorgulanıyor. Şimdi Hindistan'da yıllardır süren bir katliam var arkadaşlar. Yıllardır süren bir etnik temizlik var. Müslümanlar yerlerinden, yerlerinden ediliyor, sürgün ediliyorlar. Müslümanlara ait bütün kültürel değerler yok ediliyor. Bakın geçen hafta, işte geçen gün Hindistan'da e, şu an başbakanlık koltuğunda oturan Narendra Modi'nin e, hükümeti çok büyük bir vahşete imza attı. Bir Hindu tapınağı e, açılışı yaptı ve bu tapınak işte bir tanrılarına e, atfedilen bir tapınak. E, bu tapınak yapıldığı yer yaklaşık altı yüz yıllık, beş yüz küsür yıllık bir Müslüman camisinin yıkarak üzerine yaptılar bunu. Bu cami adım adım bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yıkıldı, doksan ikilerde yıkıldı. Uzun süre e, Müslümanlar mahkemeye başvurdular ve mahkeme yaklaşık yirmi küsür yüz sene sonra sonuçlandı ve buraya Hint tapınağı yapılabilir e, kararını verdi. Bu süreçte Müslüman ülkelerin liderleri, yani halkı Müslüman olan ülkeler, Müslüman ülkeler demek ne kadar doğru bilmiyorum ama hiçbir şey yapmadılar. Pakistan tek başına çabaladı. İşte Türkiye Cumhuriyeti'nden e, cırıl sesler çıktı. Ancak o kadar çıkabiliyordu. E, çünkü Hindistan'da ne ticari ne siyasi ciddi anlamda Hint politikasını etkileyecek bir ilişkileri olmadığı için Türkiye'nin avaz avaz bağırması cılız bir etkidir. Ama Pakistan'ın e, burada e, tek başına kalması ayrıca üzüntü verici bir durum. Çünkü dünyanın nüfusu en büyük Müslüman ülkelerin başına gelen Endonezya ve Asya'daki diğer İslam ülkeleri, Bangladeş, e, Malezya gibi ülkeler sessiz kalmayı tercih ettiler. Yani e, eh işte dostlar pazarda görsün diye ses çıkardılar. Ve bu cami e, üzerine Hindu tapınağı yapıldı. Bir tanrıların adını söyledi ama yani kusura bakmayın, e, Hintlerin o kadar tanrıları var ki Türkiye'deki sokak köpeklerinden daha çok Hindu tanrısı var. Ve Hintler sadece Müslümanlara değil, daha önce Müslümanların üstüne saldıkları, özellikle Jammu Keşmir bölgesinde, işgal altındaki Keşmir bölgesinde Müslümanın üzerine saldıkları Sihlere ait tapınakları da yok etmeye başladılar. Sihlere ait kültürel dokuları da yok etmeye başladılar. Hindistan'da çok ciddi anlamda bir Hindu, bakın Hintli değil, Hindu inancı faşizmi e, çok ciddi anlamda hızla ülke genelinde yayılıyor ve ülkenin nüfusunun yaklaşık iki yüz elli iki yüz yetmiş milyonu Müslüman. E, ama ne gariptir, o Müslümanlar yalnız bırakıldılar. O Müslümanların kendilerini savunacak bir, inanın bir çubuğu bile yok, bir sopası bile yok. O kadar zor durumdalar. Hindistan'a birçok kere gitmiş ve oradaki Müslümanları gözlemlemiş, oradaki acılarını Burada Türk televizyonlarında, gazetelerinde çalışırken paylaşan bir gazeteci olarak söylüyorum. Dünyada şu anda en yoksul, en çaresiz olan Müslümanların başında Hintli Müslümanlar geliyor. Ve İslam dünyasındaki işte bu e, kanaat önderleri denen şeyhler, şuhlar, bilmem neler, vakıflar, çok güçlü sermayeleri olan, her birinin milyarlarca dolar mal varlığı olan vakıf ağaları, vakıf şeyhleri, kanaat önderleri hiç seslerini çıkarmıyorlar. Sanki e, yaklaşık iki yüz yetmiş milyon civarındaki Müslüman yokmuş gibi davranıyor. Bunu da bir tarafa koyalım. Beni en çok kızdıran, son dört beş gündür arkadaşlar Başkurdistan, Rusya Federasyonu'na bağlı özerk cumhuriyette Müslümanlar ayaklanmış durumda. Çünkü Müslümanlara yıllardır Putin rejimi tarafından çok büyük baskı uygulanıyor. Kültürel ve etnik temizlik yapılmaya çalışılıyor. Başkırdistan'da binlerce insan tutuklanıyor. Ve bu Başkırt Türkleri, Müslüman Türkler, bunlar maalesef sahipsiz. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden dahi bir ses çıkmıyor. Türk Dünyası Birliği kuruldu. Bu birlikten de bir ses çıkmıyor. Öncü gelen liderler tutuklanıyor. Öğrenciler tutuklanıyor. Gençler tutuklanıyor. Ve bu Başkırdistan'daki başlatılan hareket, halk çevreci bir hareket yürütüyor. Niye? Çünkü Rusya, Moskova, Başkırdistan'ın doğal bölgelerinde çok e, insan sağlığına zararlı kimyevi ve zehirli atıkların çok yüksek düzeyde olacağı fabrikalar kurmaya çalışıyor. Ve Başkırtlar diyor ki arkadaşlar yapmayın. Biz bu fabrikalar, bu işletmeler kurulduğunda bizim burada sadece e, insanların değil, bütün canlı, bütün habitat e, dokusu yerle bir olacak. Ve bu insanları tutup işte ayrılıkçı şu şey, bucu diye tutuklamaya başladılar. Ve bu insanlar sokakta yaptıkları protesto eylemlerinin tamamı yasal, Rusya yasalarına göre yasal ve sosyal hayatı hiçbir şekilde etkilemeyecek eylemler. Ama bir haftayı aşkındır binlerce Başkırt Müslüman Türk'ü tutuklanıyor, gözaltına alınıyor on binlercesi. Ne Türk Dünyası Birliği'nden ne Türkiye Cumhuriyeti'nden bir ses çıkmıyor. Ve bu halkı Müslüman olan ülkelerin sözde kanaat önderleri, gavslar, cavslar, tarikat şeyhleri, vakıflar, dernekler, hiç kimseden ses çıkmıyor. Bakın ben bu yapılara karşı olan biri değilim. Ama bu yapıların Müslümanların dertleriyle dertlenmemesinde Ben soru sorarım, tepki gösteririm, öfkemi gösteririm. Sizin çıkışınız, varoluşunuz, Müslümanların haklarını, Müslümanların kimliklerini, Müslümanların inançlarını, Müslümanların Müslümanca yaşamını korumaya ve Müslümanların Müslümanca yaşamaya çalışmalarına katkı sağlamak ise Filistin'de Müslümanlar katlediliyor. Filistin'de Müslüman çocukları gittiği okullara, sığındığı okullara İsrail havadan içine bombayı düzeneği konmuş konserveler atıyor ve o küçücük çocuklar o konserveleri açınca patlıyor ve bir anda birden çok çocuk ölüyor. Hiç kimseden ses çıkmıyor. Bangladeş'te hakeza, aşağıda Bhutan'da hakeza ve Hindistan'da bin dokuz yüz doksan birden bu yana başlayan ırkçı e, Hindu faşizmi şimdi artık son üç yıldır çok ağır ve çok şiddetli bir etnik temizlik ve soykırıma devam ediyor. Garibim Pakistan ve Türkiye'den Recep Tayyip Erdoğan sesini çıkarıyor. Yani ne oldu bize? Ne oldu bize? Ve bir haftadır Rusya Federasyonu'nun özerk cumhuriyeti olan Başkurdistan Türk Cumhuriyeti'nde ve bu Başkırtlar, Başkurtların tamamı Müslüman. Burada Müslüman Türklere yönelik çok büyük bir temizlik, baskı, zulüm yapılıyor. Temizlik dedim yani e, kültürel ve etnik temizlik. Bütün soru soran, aklını kullanan bütün Müslüman Türkler tutuklanıyor. Gözaltına alınıyor, sürgüne gönderiliyor ve çok daha vahşetini söyleyeyim. Rusya rejimi federasyon içerisindeki Müslümanların ve Türklerin, yani Müslümanların yüzde doksanı Türk var da Rusya Federasyonu'nda. Bu yaklaşık yetmiş milyon Müslüman Türklere yönelik çok planlı bir soykırım uyguluyor. Ne yapıyor? Bunları Müslüman gençleri savaşa gönderiyor. Çok yüksek oranda bir soykırım yaşanıyor. Özellikle Tatarlarda, Dağıstan bölgesinde ve Başkırtlarda on binlerce Müslüman genç Rusya savaşı için e, Ukrayna'da ölüyorlar. Neredesiniz? Siz gerçekten birer yoksunuz. Ve artık Allah'ım yani bir kurtarıcı gönder. Yani bir kurtarıcı olmasa Müslümanların bu zelilliği, bu perişanlığı, bu rezilliğini hiç kimse kurtaramaz. Ve bu kurtarıcıyı bilen, gören varsa lütfen altta yorumlarda yazsınlar. Ben e, sırf bunun için değil ama artık bundan sonra videolar için de bir e, kişisel telefonumu paylaşacağım yorum altında. Lütfen o telefonla da yorumlarınızı ve bu konuyla ilgili bana e, beni bilgilendirici e, iletişim amaçlı iletişim kurmanızı rica edeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen öfkeli olun. Ve öfkenizi, öfkenizi hep kabarık tutun. Hoşça kalın.